Evet, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar. Hadi bakalım biz de başlayalım bir vlog. Bismillah diyelim. Koltuğun havası inmiş biraz. Bir dakika şurayı kapatalım. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün e, ben tırmık çekmiştim. Onda tırmığın arkasında merdane olduğu için e, ekinlerimiz daha yeni çıktı. E, pislikler böyle şeyde kalmıştı. Tarlanın kenarında. Onları kaktıracağız, temizleyeceğiz. Kolay gelsin. Yani onları kepçeyle kaktıracağız. Yarın biçer, biçerken sıkıntı çıkarmasın diye, yani biçere sıkıntı çıkmasın diye şey yapacağım, yani onları düzelteceğim. Zaten mısır pisliği. Hadi bakalım. Videoyu kesmeden gideceğim bakalım. Arkadaşlar dışarıda çok fazla rüzgar var. O yüzden dışarı zaten hiç çıkmayacağım.
Son gaz gitmiyorum bilerek. Traktör daha soğuk. Aslında traktörü çalıştırıp e, bir, bir iki dakika sonra hareket etsek iyiydi de alışmışız ufaklıktan. Ay, çalıştırıyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çok sorunumuz oluyor. Ee, ben Denizli Baklan Beyerli köyündenim. Burası bizim köyümüz işte. Hani genelde ben TikTok'ta falan ee, Çivriliyim diyorum da bizim köyümüz Çivril daha yakın olduğu için Çivrilli diyorum. Normalde Baklanlıyım. Isınmıştır artık ya, basalım. Traktörün gazını yirmi sekize kadar açtım. elli bir elli iki falan yapıyor. Arabanın hızıyla da altmış yapıyor şu anda. Aracın hızıyla. Daha fazla açmadım. Yani ceza falan yemeyelim diye. Önceki Farmal A'm vardı. Bundan bir tane daha otuz dört jant. O yolda yetmiş yapıyordu. Onu çok fazla açmıştık. Onun dişlisi falan da değişti. Bunu açmadım ya. Gerek yok. Yani abartmayalım diye. Ka- havanın koltuğun havası biraz daha gitmiş de onu düzeltmek gerekiyor. Hani şişirmek gerekiyor. Millet kolay gelsin. Şu rampaya gittiğimde ben size güzel bir egzoz videosu çekeyim. Ondan sonra kapatalım, tarlaya gidelim. Tarla da açayım. Şöyle bir on dakikalık bir video olsun. Yeterli olur herhalde ya. Zaten yeni başladık. Onları doldurmuşlar ama çok lakalı olmuş ya. Arkadaşlar bizim buralardan, bu arazilerden ee, su çıkıyor. Bakın şöyle su. Yani bir metre falan kazdığınız zaman güzel su var burada. Buralarda mahsulü güzel çünkü buralar e, mahsulü sulamadan bile çok güzel verim veriyor. Zaten toprağından da belli olur. Çok güzel pamuk gibi toprağı var buranın. Yalnız işte ıslak oluyor. Ben sürerken biraz zorlanıyor traktörler ama Çok güzel de verim alıyorsunuz yani. Öyle diyeyim ben size. Bakın şurada zaten ee, suyu göstereyim ben. Adam biraz kazdırmış burayı şöyle. Suya bak ya maşallah. Ama her yerde yok mesela bu. Sadece böyle e, daban yerlerde var. Yani şu kamışlardan da belli. Abi rüzgara baksanıza ya, rüzgar kamışları ne hale getirmiş. De benim anlamadım bu rüzgarda bu araziyi niye sürüyorlar? Çünkü araziyi sürersek kurur. Kurutur yani. Bu yolu düzeltirim ben ya. Tesviye makinesini taktığım zaman düzeltirim. Soralım bakalım bir niye sürüyorsun vuruyor. Eniştemiz oluyor. O mu acaba? E gerçi burada su çıktığı için kurusun diye mi yapmış olabilir? Onun yüzünden yapmış olabilir yani. Selamünaleyküm. Ne yaptın? Ulan niye sürüyorsun sen buraya?
Nereye bu?
<laughs> Tarlayı niye sürüyorsun? Allah. <laughs> Rüzgara giriyor mu ki kapatıyor.
Ne diyor?
İyi.
Ne yaptın sen?
Valla koca kesikte bizim başucumda da pislikler kaldı. Merdaneli dırmığına gittim. Onu da geri geri kalktıramadığım için. Kepçenin onlara kalktırınca yarın biçer biçer gene. Oralara biçmeden gitmesin diye ona dedim.
Bunun olacak mı?
Bunu öleceğiz zaten, ne edeceğim başka?
Böyle çeki çekiyorsak.
E, gerek kepçe bu daha iyi geçer. Açık.
Ben de bir parça yer koyalım.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Bak. Otomatik kapı, bak rüzgar esti mi otomatik kapı devreye giriyor. <laughs> Evet beyler, sese geldik.
Evet beyler, şimdilik kapatayım. Oraya gittiğimde tekrar açarım. Ondan sonra işte şey yaparız zaten videomuzu hem güzel yükleriz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdilik tarlamıza geldik. Başlayalım buradan. Bizim buradaki ekinler biraz daha yeni çıkmış. Zaten belli. Buralar biraz geç çıkıyor, bizim geç gelişiyor. Rüzgar sesi çok gelmesin diye kapatıyorum ben. Biraz kaba kalmış, yağışa kaldı bura. Yağışa kaldığı için sür, sürgü çekmedik. Onun yerine e, merdane çektik beyler. İşte bahsettiğim şeyler bunlar. Şu pislikler. Şimdi burayı kapatalım, içeriye toz gelmesin. Şu, şu pislikleri, şurada sifon çukurları var bak şuraya e, ittireceğiz onları. Öncelikle bir hızımız düşsün. Biraz indirelim. Şöyle ekine zarar vermeden. Çok az kaldıracağız. Tamam. Şimdi ekine zarar vermeyelim diye patinaj çekmesin motor. Şöyle pisliğini Şu çukurlara kaktırayım. Arkadaşlar hem video çekmesi hem burayı çekmesi biraz zor. Ben burayı bitireyim. Güzelce şöyle bitireyim burayı ben. Şuradan göstereyim size. Burayı bitireyim, ondan sonra tekrar bir konuşma daha yapar kapatırız. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik son tarafa. Yaptığım işlemi bitireyim. Bakın şu pisliği şöyle. Şurada sifon çukuru var. Şöyle. Bak, aşırı rüzgar var ya. Dışarıya hiç çıkamıyorum. Bakın şöyle. Bir kere zarar vermesin diye diyorum bunu zaten. Olduğu yerlerde bazen ekinler gidiyor ama yapacak bir şey yok. Yani şöyle sifon çukurlarını göstereyim size. Öbür başta da varsa onları da yaparım ben. Bakın şöyle sifon çukurlarını bunları doldurmuş oluyorum böyle. Ee, bu video da böyle olsun. Beyler Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Dışarıdan bir video çekeyim. Şöyle ondan sonra kapatalım.